Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökalp ve bugün sizle beraber ne yapıyoruz? 2-3 hafta önce atmıştım Çarkıfelek bir videomu yönetiyor diye. Bu da bunun ikincisi olacak çünkü ben baktığımda 6 like almış ve 0 dislike almış. Gerçekten bundan da ne anladım? Bu seriyi beğenmişsiniz. Yani o yüzden teşekkür ederim. Zaten Fonville'de ben dünyanın en kötü kadrosunu kurmuştum. Ona 5 like gelmiş. Çok güzel, sevindim ama diğerine var 1 like gelmiş. Zaten o 1 like de benim. Yani biraz daha like falan atarsınız, gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Abi çok uzatmadan başlamak istiyorum ve abi bu videonun altına neler gelsin? Yani ben aynılarını yine yazmak istemedim. Biraz daha değiştirerek yaptım. Bazıları yine aynı kaldı tabii. Diğerinde 10 tane mi ne vardı? Bunda 8 tane var. Yani çünkü çok bulamadım. Çünkü siz de yoruma kendi yani şu olabilir, şu olabilir, şöyle çok mantıklı olur falan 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 dediğiniz şeyleri yazın abi. Ben zaten bütün yorumlarınızı okuyorum ve kalpte atıyorum. Yani kötü yorum olmadıkça. O zaman biz basıyoruz abi. Arka planı falan da bence böyle güzel olmuş. Bu arada çok sesi olmasın, bunu kapattım. Abi ne gelecek? Çok zor görevler yok abi. Aa, PES Mobile mi? Ah be, ama zaten çok oynamıyorum ben PES Mobile. O yüzden çok sıkıntı yok. Ben anlatayım. PES Mobile gir. Yedek oyuncuların birisini DP antrenörü yap. Abi hemen yapalım o zaman. Girelim abi. Biraz uzun olabilir girilmesi. O yüzden ben burada videoyu durdurayım. PES'e girildiği anda ben videoyu yine açacağım. Ben şu anda gördüğünüz gibi PES 2020 Mobile'e giriyorum abi. Hemen şöyle bir girdik. Abi yedeklerimden bir oyuncu DP antrenörü yapacağım. Gerçekten yedeklerimde kim vardı hiç bilmiyorum. Çünkü ben bu oyunu hiç oynamadığım için yedeklerimden yani birisini biraz sallamasyon olarak yapacağım. Yedeklerimde kim var? Bu arada kadrom nasıl ya? Çok taş gibi değil mi? Oyunu az girmeme rağmen. Abi o zaman biz kimi serbest bıraksak? DP antrenörü yapsak. Abi ben Joe Gomez yapacağım ya. Zaten oyun oynamadığım için savunmaya gerek kalmayacak. O yüzden hemen şöyle antrenör diyeceğim. Joe Gomez de bu arada bayağı ben XP basmıştım. Nerede abi bizim Joe Gomez? Joe Gomez, Joe Gomez. Bu arada Felipe Melo ile Lemina nasıl? <laughs> Tamam, Joe Gomez valla. Hiç umurumda bile değil. Zaten Koulibaly var benim stoper yedi. Zaten çok oynamadığım için işte tekrardan söylüyorum. Çok önemli de değil abi. Bu görevde yapmış bulunmaktayım. Bu arada arkadaşlar bu görevlerde like at ve abone ol var. Ben her görevimi yapacağım. Siz de kendi görevinizi yapın abi. PES Mobile'e gir. Tamam, bunu sildik. Şu anda 7 tane kaldı. Bu arada diğerine boş geç vardı. Boş geç koymadım. Biraz yani değişik yani. Garip olurdu. O yüzden koymadım. Abi ikiniz tamam. Size görev geliyor. Abone olun ya da like atın gelecek. Hangisi gelecek? Tamam, like atın. Abi ben bütün görevlerimi yapıyorum. Siz de bu görevinizi yapın. Like atın. Like tuşuna basmamış olanlar şu ana kadar basarsa gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayanlar da abone olsun. 100 abone olma çok ilerliyoruz abi. Ah be, onu çıkarmadım. Onu çıkarmayı unuttum.
Abone olun mu gelecek? Vallahi bak hiç yani videoyu kesip durdurma falan yok. İki görev de size geldi. Vallahi yani abone olmadıysanız abone de olun abi. Hemen bu ikisini şimdi sileyim. Bu arada bayağı şimdi az görev kaldı. 5 görev kaldı. Hadi abi. Bu seriyi eğer beğendiyseniz 5 like... Aa bu ne? Ha pardon, bu arada bunlar küçülmüş, o yüzden 5 like ve üstü atarsanız ben sizin beğenip beğenmeyeceğinizi göreceğim abi. O yüzden 5 like ve üstü gelirse bu seri devam edecek. Bu ne? Oo, FIFA Mobile'de gözün kapalı futbolcu al. Zaten futbolcu başka, zaten voleybolcu falan alamıyoruz futbolcu. Onu niye yazdıysam her neyse. Bu arada kadromu size göstereyim FIFA Mobile'de. Abi böyle bir kadro var mı ya? Benzema falan. Şu kadroya bakın bak şimdi gözükecek. Üf. Kadro nasıl? Daha bir de derece falan basılmış. Bir de bugün MO'ya Paul Pogba gelecek. Yıldız biletinden yani artık. Bu arada benim coins'im sınırlı olduğu için ben coins'i şöyle 19.000 coins yapacağım. Yani sizin yine aynı şey olacak ama 19.000 coins'in üstündeki alamayacağım için. Şöyle yapacağım. Ben vallahi gözümü kapattım şu anda. Şu anda bakmıyorum, ekrana bastım. Pardon, basamamışım. Bastım. Oğlum niye ben basamıyorum? Bastım. He, bu ne? Kui Sanke. Bunu alalım o zaman. 4150 coins'e. Zaten bize çok da koymaz yani. Bu görevi de yapmış bulunmaktayız abi. Şu anda burada Richards varmış. O Richards'ı alsaymışız iyi olurmuş abi ya. İngiliz oyunlar çünkü bayağı artacak şimdi diğerleri. Bu arada abi FIFA Mobile ile ilgili depo falan, yani ben artık bu işleri biliyorum. FIFA Mobile ile bayağı ilgili bayağı kanallar falan izlediğim için artık şey depoları falan biliyorum abi şey yapmayı. O yüzden FIFA Mobile ile gelsin mi videolar, hangi tür videolar gelsin yorumlarınızı bekliyorum abi. Abi Brawl Stars neydi? Brawl Stars'a gir, Frank'la kupa düş. Tamam, bunu da yapalım abi. Her oyuna girdik maşallah. PES'e girdik. FIFA'ya girdik. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Vallahi her oyuna girdik ya. <laughs> Bu görevler de bizi daha aktifleştiriyor <laughs> oyunlara karşı. Şimdi Brawl Stars görüyorsunuz. Brawl Stars'ta neydi? Frank'la kupa düş. 7 kupa. Vallahi 7 kupayı ben şöyle yaptım. Hesaplaşmaya direkt girelim, tek hesaplaşmaya. Şöyle direkt kendimi öldüreceğim. Kalan ondan. Direkt abi kendimizi öldürelim. Sonra da 7 kupa hesabı düştük. Bak şu Shelly bizi alır ama yarım saatte alır. Ama neyse alsın bizi. Bak AFK olma. Kaçma benden ya. Direkt öldür abi. Bir de böyle kaçmıyorlar. Oğlum ben size vallahi sıkmayacağım ya. Al öldür. Hadi bas ultiyi. Heh, aferin ya. İyi abi, bir iki tane delikanlı çıkıyor böyle. <laughs> 7 kupa dedim. 6 kupa. Aynı değil mi? Yani kafiyiz. Kafi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen abi çıkıyorum buradan da. Bu arada biz bütün görevleri yapacağız yani galiba yazdım. <laughs> Vallahi diyorum 6 dakika olmuş. Bir iki tane daha yaparız. Sonra da videoyu bitiririm abi. Trabit Games. Bu arada videonun da Deşiksin Roulette diye bir şey. Düzenlemeye basayım. Brawl Stars'ta tamam. Bir dakika. Bu arada bir tane görev var. Sizlik çok güzel bir görev o da. O çıkarsa inşallah çıkar abi. Sizinle daha aktifleşmiş oluruz. Bakalım o çıkacak mı? O çıkmayacak o.
Brawl Stars'la ilgili ne vardı ki daha başka? Brawl Stars'a gir. Frank'la. Aa, ben bunu silmedim mi? Oğlum ben bunu silmeyi unutmuşum ya. Tamam, bunu da sil. Oğlum zaten 2 tane görev kaldı da. Tamam, bunu da yapalım. Sonra da zaten videoyu bitiririz abi yavaştan yavaştan. Abi videoya yorum atanlar gelsin. Siz mutlu olun. Hadi bakalım. Vallahi kısmet değilmiş ya. Ana ekranı video bitene kadar sevmediğin bir futbol takım logosu yap. Vay. <laughs> Olaya bak. <laughs> Güzel bu arada görevmiş he. Vallahi iyi yapmışım bu görevi. Yani akıllıca. Max Lucky Wallpaper'a giriyoruz hemen. Reklam falan almadım yani. Bu uygulamayı kullanıyorum ben. Size öneririm ya. Güzel bir uygulama. Abi ben şöyle söyleyeyim. Ben Galatasaraylıyım. Fener'i sevmem. Ama yine de ben Fener yapmayacağım. Çünkü daha sevmediğim bir takım var. Şu anda Trabzonspor'u hiç sevmiyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Trabzonspor'u sevmiyorum. O yüzden şöyle bir logosunu yapalım abi. Ana ekran yapalım. Bu arada ana ekranı da çok güzeldi Cristiano Ronaldo. Zaten onu yine yaparım da video bitene kadar şöyle bir dursun abi. Trabzon vallahi <laughs> değilim yani. Beni bilen bilir zaten, Galatasaraylıyım. Abi bir ara Trabzon'u seviyordum ama artık sevmiyorum ya. Biraz terbiyesiz. Muslera sakatlıktan döndüğünde falan böyle ayıp ayıp şeyler yapmışlar taraftarlar. Yok işte iyi ki sakatlanmış falan diye sinirlendim abi. Abi o zaman son kez bunu çevirebiliyor muyuz? İptal etmeyiz. Evet. O izin vermiyor bir tane kaldığında. Yok abi izin vermiyor. Vallahi en son görevi de size şöyle okuyabiliyor muyuz hocam? Heh, ana ekranını, pardon bu değil lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, pardon. Heh. Video yorum atan ve like atan herkesi Instagram'dan ve YouTube'dan takip etti. Ama vallahi hiç yani katakulli yok yani, bunu <laughs> emin olabiliriz vallahi kesmedim. Zaten ben çıksın diye şey yaptım ama çıkmadı abi. Ya bu nasıl olacaktı? Videoya like atacaktınız ve yorum atan herkese mesela Instagram'ı olan mesela Instagram adını yazacaktı. Ve YouTube zaten direkt karşıma çıktığı için hemen direkt abone olacaktım abi. Ama vallahi çıkmadı. Hiçbir katakulli falan da yok. <laughs> Sizleri çok seviyorum. O zaman yavaştan yavaştan videomuzu kapatalım abi. Şuradan çıkalım artık. Heh. Şöyle de ana ekranımızda kalsın. Vallahi hatta şöyle dursun Trabzonspor logosu. Görev yaptığımıza kesin olsun. <laughs> Vallahi sizi çok seviyorum. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız 5 like ve üstü gelirse bu seri devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu arada abi bu seriye neler gelsin Çarkıfelek'e onu da yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz ve bay bay.